Çünkü eşimle birbirimize takılarımızı takacağız. Ama arkadaşlar sağ olsunlar bana haber vermeden sürpriz hazırlamışlar. Özüm canım, canım Özlem'im.
Öyle mi? Heh.
İmamoğlu'nun kalemi aracılığıyla
Parayı nasıl almış hemen gördün mü?
Bilaloğlu ve
Hani?
Yalan ha, öyle bir şey yok.
Zaten yalan.
İmamoğlu, Meral Akşener. Ulan dayı var ya. Bak şu an odaklanma yok, fark ettin mi? Yüzümüz niye bulanık?
O biraz şey Erdi'yle de alakalı şey. Televizyonda da öyle bulanıklaşıyor bazen.
Aa.
Ya şuna bak ya. Ne yapıyorsun sen burada arkamda?
Şov yapıyor.
Misafirlerimiz şimdi damadın en yakın dostu, kardeşi Kanada'dan selam gönderiyor efendim. Batuhan Sungur. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Ya ne diyorsun?
Ağlama dedim.
Bugün aramadım ama biliyor dedim. Dönemedim ama.
İleri alacağız. Burada neredeyiz biz şu an? He, takıları boşaltıyoruz.
Orada.
Ağla da biraz daha ağla, izlenme kazanıyor. Ağla. Kapak yapacağım buraya. Şimdi gözyaşlarımı tutamadım.